Hemen enerjiyi basalım.
Kim A F K?
Şey.
Kimse.
Kimse.
Siz boss'u bulun hemen bana, ben hep hızlı keserim.
Hı.
Bak bak bak.
Bundan sonra böyle abi. Ben de buradan gideyim ortaya.
Ananı. Bundan sonra böyle çalışmıyorum amına.
Abi ada- ben sana bir şey diyeyim mi? Adamlar burada herkes. Söylemedi deme.
Burada olsun oğlum, keseriz oğlum. Sen Berkay abine güvenmiyor musun?
Güveniyorum abi, ne oldu?
Ananı sikeyim. Al işte.
Ne o?
Güveniyorum abi, güvenmez olur muyum?
Ölüyormuş onu derdemez amına.
Ben bir lag oldu bende. Bir de şimdi bak ibneye bak.
Çatıya çıkıyor.
Adam mı var?
Çıksın çıksın. Eee çattı.
Evet evet.
Lan desenize amına koyayım, ben de yardırıyorum.
Evet evet.
Aldım babayı. Geri çekil, geri çekil.
Ben vurdum galiba birini. Kaldırsanıza beni. Trade yemiş olabiliriz.
Yok, riskli oynama, adamda silah var.
Geliyorum dur. Dışarı çıktı biri.
Sende shotgun yoksa zorlama. Adam tek atıyor.
Ne girmiş? Romero tabii ki ya.
Çatıda çatı çatı çatı.
Çok iyi be.
Helal helal.
Ah yakıyor beni. Beni bana gaz atıp kaldırabilirsiniz ha.
Kaldıramayız da.
Tamam ben gaz gaz mı? Amına koyayım gaz girmemişim.
Bende var, bende var.
E gaz at. Öldürdüğün adamı gaz at da kaldırmaya çalış da öldür.
Yukarıya bak, yukarıya bak. Çık buradan gel lan.
Ol şeyden kuyudan çık aynen.
Atacağım kanka sana. Yedi bir tane.
Çok iyi. Bir tane yedi, koş koş.
Bir daha bakacağım.
Reload atmasın adam.
Aşağıymış amına.
Atmasaydın keşke ya. P ile söndürürdüm.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oğlum yerimizi belli ettim ya.
Şu şu.
Bomba atacak, bomba atar. Bak bir bombaya ikimiz ölürüz. Bak şimdi ben onun arkadaşına ne yapıyorum hele. Benim peşimde gezme, benim peşimde gezme. Ayrı oyna. Ayrı oynayalım. Ben yanıcı arıyorum şu an, bulayım.
Yedi benden.
Bak şimdi ben onlara ne yapıyorum bak.
Yakamazsın ki adamı. Gerçi yok, gazda değil herhalde.
Orada önlemiş olabilir. Aynen. Sakin oyna şimdi.
Adamdan dışarı çıkarttırmaya çalışalım. Ay, yak adamını.
Ay anasını yemiş herhalde.
Bir bak bir. Şey yap şey at kenar.
Çatı çatı.
Soldan çıkabilir. Çok iyi.
Can basıyorum ben. Bir adam daha var.
Lan silah yok mu adam akıllı?
Seni hangisi vurdu la?
Adamlar arbalet girmiş.
Seni vuran o içeride hala mı?
Evet. Romero'su vardı beni buradan.
Neyse şimdi lootlamayacağım. İçeride var ya, kapıda bunu kaldırmamızı bekliyor.
Hala bak ötüyor şey. Yarık.
Hmm, duyuyor. Bak şimdi ne yapacağım.
At yak yak bu ikisini de.
Aa sıçtılar.
Şey Kabil'in sol tarafına at biraz da. Ha tamam söndü zaten. At ortasına.
Gösterme, sakin oyna, bekle.
Bir daha at onları, bir daha yak amına koyayım.
Ruh çağıran falan var mı sende?
Ben de yok abi. Ya adam burada, ben eminim ya. Oradan sıktı zaten.
Dur bakayım. Gösterme. Ötüyor mu hala?
Ötüyor ötüyor.
Yeter ya adam içeride.
Yo.
Ötmese de içeride adam.
Ha boss'u aldı ya, ötmüyor.
Ha.
Nereden deniyor lan o?
Uzaktan sıkan var uzaktan.
Aynen.
Susturucu. Şeyden ama şu an baktığın yönden sıkıyor aynen.
Susturucuyla ben sıkıyordum ama.
Boss tarafı. Susturucuyla mı sıkıyor?
Evet evet şey çift tabanca çifti var susturucuyla.
Ya oğlum o zaman <laughs> niye kaçıyorsun oğlum? Sen mi sıkıyorsun şu an?
Evet evet ben sıktım abi.
Tamam. O zaman niye kaçıyorsun adam susturucu var deyince? Kardeşim şimdi böyle bir taktik yapmamız lazım.
Aynı anda girsek. Arbalet tek atar mı ya? Ben arbalet mi alsam elime?
Aa, yanıyor adam, söndürmen lazım.
Bırak yansınlar söndürmeyi.
Yansın yansın boş ver. Tam altımızda, tam altımızda.
Boss da kaçar ya.
Aa lan giriyor giriyor.
Bas.
Gel aşağı. Basacağız bunu. Doldur şarjörünü. Gösterme. Önden sen basacaksın, sen öldüremezsen ben saplayacağım mızrağı buna.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Hadi bakayım Rom komandolar.
Giriyorum.
Sakin. Romero'su var. Tek yiyebilirsin.
Tamam B mermisi vardı sıktı. Bir mermisi var.
Doldurdu.
Yine sıktı. Bum. Bum şakalaka.
Öldü.
<laughs>
Romero'yu alır götüne sokarlar paşa.
Gençler kendinize güveniyorsanız diğerine de basalım diğer adam. Ama benim iki bar gitti. Bir, bir ellilik bir de yirmi beşlik gitmiş.
Lootlayın bunu. Lootlayın.
Ben güveniyorum.
Bir ellilik bir yirmi beşlik.
İkiniz de lootladınız mı?
Ben lütfen
Yok ben unutmadım.
Lootlayın lootlayın. Bende akbaba var.
Adamlar daha yanıyor mu lan? Yanıyorsa söndürek de lootlayak amına.
Varsa at bakalım sönerlerse.
Yanmışlardır onlar ya.
Ya da salla ya, yandı yandı.
Bakayım. Yanmış bunlar. Kül olmuş amına.
Sallayın. Hadi gidelim.
Gidek mi diğer boss'a?
Gidelim gidelim.
Ben giderim.
Lan bir tane boss var zaten. <laughs>
Ya diğer boss'a dedim, boss'a işte.
T P var burada abi, T P'si.
Ya ben adamla trade'lerken oku sapladım adama. Çapraz çıktı o beyaz çapraz. Ama tek yemedi. Adama dibinden sıktım. Bir metre falan vardı aramızda. Öpüştük adamla. Ben oku fırlattım. O bana Romero'yla sıktı. Ama trade'lemedik.
Sen diyorsun susturucu var.
Normalde tek yemesi lazım.
<laughs> Susturucu bunun elinde, bu kaçıyor amına koyayım.
Aa, abi yok sıktım dedim, susturucuyla adam sıkıyor dediniz dedim. Ne oluyor anasını satayım.
Oyun bir kastı bir tık da.
İşte kasınca demek ki adam var.
He o var da yani adam. Nerede?
Adama var ya şeyi sapla, saplardım da şarjör dolduruyordu. Ölürdüm büyük ihtimalle. Can barım giderdi boş yere. Bak şimdi nehir şeytanı nasıl kesiyorum.
Aa siktir. Yalanlara bak siktir. Wow. Not it.
Bu arada yeriz bunu.
What the fuck. Soldan gel, soldan yaratık var.
Ne var şimdi sizde silah?
Yay.
Oğlum benim geldiğim yerden gelsenize. Geri mi doğuyor yaratık? Kestim ben onu. Ya yine oğlum adamdan niye shotgun almadım ben?
Yapacak bir şey yok abi. Ne yapacak?
Hadi bu maç. Yılanı olan var mı? Şunu da öldür. Köpek. Bizi sıçırtır. Bir daha bir daha bir daha bir tane diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Bir tane daha var bak geliyor. Helal.
Sende mi bunlar?
Bende sessiz katil var. Zombileri yakında bana sal. Dikkat edin.
Kuş var la yukarıda.
Yılan yok mu sizde ya?
Yok abi ya.
Abi bedava bounty ya. Buradan gidersek karga kalkar. Buradan gidemeyiz.
Biri öldü.
Aldı ya.
Seni görüyorlar kanka bu arada.
Hmm.
Tutarak oynama. Sürekli yerinizi değiştirin.
Burada lan, burada burada.
Helal. Helalsin lan.
Onu öldür.
Gel gel gel, bounty bunda. Dikkatli oyna.
Kaldırıyor galiba, kaldırıyor galiba.
Sakin.
Dur. Dur bir daha bak oraya abi.
Kaldırdı. Kaldırmadı.
Bir saniye abi.
Dur, dur.
Yaptırma.
Denerse öldü.
Ben bakıyorum o bounty'ye. Onu kaldırdıkları gibi.
Yakıyorum ben onu.
Silah, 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 silah. Ben alayım onu.
Kaldırır ama gene istese. Başka bir açıdan oynayabilirsin şimdi bunlara bak seri. Helalsin. Bir kişi kaldı. Bas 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 bas. Sakin oyna. Arkadaşını oynuyor büyük ihtimalle. Nerede?
Yukarıdan, yukarıdan, sağdan. Boss içi, boss içi.
Helal. Trade yedim ya. Kestim de trade yedim.
Ben sesi duydum da sıktım lan, bizim adam varmış şimdi.
Başka kimse yok içeride ha.
Nice. Bitti zaten. Oyun bitti. G G. Siz lootlayın hepsini.
Bir level iyi mi ya? Level alayım ben.
Ay. Al al. Lootlayın hepsini. Bak burada cephaneler var.
Sende akbaba mı var?
Aynen. Hızlı olun ama.
Senin akbabanı yerim. Nerede öyle var ya?
Bak burada var oğlum.
Şunu gö- onu gördüm. Altta iki tane var. Aynen kır abi sen şeyleri.
Bana bayağı loot çıktı hadi. Hızlıca alalım bitelim sonra baba YouTube'a bir video atsın ya. Temiz şöyle gene mızrak çarpçuk.
Mızraklı. Sen adamla mızrak, sen daha mızrak attın, adamla trade'ledin mi mızrak karşı?
Aa bu yandı ya. Bu, bu gitti. Yo ben direkt vurdum adama.
Burada ölen oldu mu bu tarafta? Yukarıda. Yukarıda şu köşede ölü var.
O dışarıda öldürdüğümüzü alamıyoruz ya. Yaktım ya.
Dışarıda aa şu var, yanmış ama bu.
Yandı. Bunu lootladınız mı şimdi?
Burada var abi.
Hangilerini? Hepsini lootladıysanız lootluyorum.
Üsttekileri ben lootladım abi. Sıkıntı yok.
Bak üstteki buyla şu kapının ağzındakini lootladık.
Tamam.
Bunları al. Bu tarafta var mı?
Bir tane şurada.
Buraya bakalım.
Bir burada var, bir burada var kesin.
Sonra benim öldürdüğüm orada Kabil var. Kabil'i lootladım ben. Kabil'in hemen bir altında var.
Kabil'i ben görmedim hiç.
Kabil'in bir altında.
Aynen. Kabil'in bir altındaki bug'a girmiş. Ben lootlayamadım.
Aa Kabil burada. Sizin o işaretlerin Lulu var.
Tam şşş. Ha bu, bunu Lulu'yu lootlayamıyor mu?
E ben lootlarım.
Bug'a girdi ya.
Aa bir tane de burada var bak. Tam altı oldu.
Bak değil, ileri bak şöyle. Kafa ileri bakarak loot.
Bu da yanmış.
Üzerine ileri bakarak gidiyor.
Yanmış. Tamam bu ikisini de lootlayın. Başka adam yok zaten. Hepsi ölmüş.
Harbi lootlam ya.
Beş güzel. Lootlayamıyorsunuz mu?
Yok abi ben lootlayamıyorum.
Ben lootlayabiliyorum. <laughs> Akbaba faydalı.
Tamam onu biri daha lootlayacağım da.
Temiz etraf.
O ne? Sabun. Hiç güzel silah yok ama ya. Hep yay may girmişler.
Yay benim ya. Ben bıraktım. Yayla ikili ben bıraktım. Mosin var benim. Mosin varmış adamın.
Yay iyi mi?
Gördün mü? Daha yeni yayla vurdum adamı.
Harbi mi? Yay mı alsam ben ya?
Hadi gidelim.
Daha yeni ki
Haydi gidelim.
daha yeni iki oyunda dört dört kişi vurdum ben yayla.
Ya yay alayım ben ya. Gaza geldim.
Ama çok böyle çak
Oğlum lebeli bırakıp da yay almazsın ya. Al lebeli, manyak mısın? Yayı sonra gene al.
çok çok çakal oynayacaksın yayla. Yay öyle şey değil. Çok dikkatli oynaman gerekiyor yayla.
Almıyorsan lebeli ben alırım.
Yok ya abi boşver. Sen level dedin. Musi mi daha iyi, lebel mi daha iyi?
Bence lebel.
Mosin. Level'in reload'u çok yavaş. Mosin'in reload'u da hızlı, şeyi de hızlı.
Mermi. Şarjörü de fazla mermisi.
Scope'u da çok güzel level'e göre.
Lebelde fazla var. Bilmiyorum, lebelin ben şeyini seviyorum.
Ar şeyi Iron, Iron Sight çok güzel.
Iron Sight'ını seviyorum. Boss'unkini sevmiyorum.
Lebel'in.
Aynen. Onu oynatıyor beni ya.
Mosin'in Iron Sight daha iyi ya. Böyle seçici yani. Öyle adamı seçebilmiyor.
Başlatıyorum süreyi, hızlı gelin.
Tam E S atmalık.
Aha şunu bir keseyim.
At bakayım bombayı. Et kafaya.
Bir şey atmadı. Etrafı aa, bir tane daha var et kafaları bakalım.
Aa siktir. Ya lan. At nasıl kalmış lan böyle? Tipe bak.
Hadi gelin de çıkalım hızlıca. Bundan da bir şey atmadı. Çıkışa çıkışa. Güzel aldık ya. Nice.
Neyse. Ya bizim Furkan pek bir şey yapmadı ama olsun.
Nasıl yapmadı abi?
Aslında çatıdaki adamı o vurdu.
Çatıdaki adamı kim görüp vurdu? Ben vurmasam var ya.
Sayesinde bastık. O vuramasa biz basamıyoruz. Süreyi başlattım bu arada, koşuna.
Ne demek başlattın ya? He? He? Lan?
Öldüm bu arada abi. <laughs> Dur öleceğim öleceğim.
Allah'ım yarabbim.
Kaldırıyorum ben. Tek yerim, sıkma, ölürüm direkt.
Bak tek yememişsin demek.
Bas siktir gel sana şey vereceğim.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız gençler, gençler yapmanız gereken tek şey beğenip abone olup yorum atmak.
Biontech aç.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.